Maçtan önce susamış olabilirsiniz. Annenizden su istiyor olabilirsiniz. Anneciğim su getirir misin? Dediğinizde hemen burada bir anne belirebilir ve size suyunuzu getirebilir bu şekilde. Sonrasında suyumuzu içiyoruz. Suyumuzu biraz içtik değil mi? Hepsini bitiremedik. Sonrasında buraya koyduk. Ne bileyim nereye koyduk? Hani şuraya koydun diyelim hadi. Tamam mı arkadaşlar? Sonrasında oyuna daldın falan, böyle oynuyorsun. Oynuyoruz abi. Elim bir çarptı, hop su döküldü. Aa! Ne oldu şimdi? Klavye battı. Klavye bozuldu mu? Ne oldu? Aga! Hatta bir daha çarptığınız. Ay! Bir daha düştü. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizlerle beraber bir klavye açılışı yapacağız. Bu klavyemiz arkadaşlar gördüğünüz gibi Gamepower'ın Calypso R G B klavyesi. Kendisi su geçirmiyor arkadaşlar. Birazdan deney yapacağız. İçinden geçeceğim, bakalım bozulacak mı bozulmayacak mı hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar klavyemizin kutu açılımını yapacağız. Fakat öncesinde kısa bir bilgilendirme yapıyorum. Dediğim gibi su geçirmez. R G B on bir farklı ışığı var. Hepsini test edeceğiz. Sonrasında fiyat performans ürünü arkadaşlar. Biliyorsunuz günümüzde klavyeler bin lira iki bin liraya klavye fiyatları var. Ve bu klavyemizin fiyatı üç yüz yirmi beş T L arkadaşlar. Hatta şu an almayı düşünürseniz benim kodumla girip ince hesaptan yüzde beş indirimde alabilirsiniz. Kodumuz Samet Parlak G P arkadaşlar, ekrana koyacağım buraya. Sepet eklerken bu kodu giriyorsunuz. İndiriminizle beraber ürünü alabiliyorsunuz. Buradan ince hesaba ve Gamepower'a da sponsor oldukları için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi yavaştan kutu açılımına geçelim isterseniz. Kutumuzu açıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar kutumuzu açtık. Gördüğünüz gibi bu tarz ürünlerde zaten kırılmasın diye bir köpüğümüz her zaman oluyor. Köpüğün içinden efsane klavyemizi çıkartıyoruz. Bunları bir kenara bırakıyorum şu anda arkadaşlar. Klavyeye bakmak istiyorum. Hemencilik şu şekilde açacağım. Oo güzel bak. Mesela burada kol dayama desteği var arkadaşlar.
Kol.
Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bilek desteği var. Kolunuz acımayacak şekilde oynayacağız. Bunu bilgisayara takıp deneyeceğim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Dışı metal arkadaşlar, kaliteli gözüküyor. Burada bir arkadaşlar logomuz var. Gamepower'ın logosu var. Klavyemizi bilgisayara takıp bir de sesini dinletmek istiyorum size. Nasıl? Tam bir Fortnite oyuncu sesi var ya. Build yaparken çak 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 arkadaşlar. Tam bir Fortnite oyuncusu sesi. Bilgisayara takıp şimdi rengine bakacağız.
Blue Switch mi?
Geçelim. Güzel soru Hasan, bak bunu kendi sorunu videoya koy şu an. Bunun arkadaşlar Blue Switch, Red Switch modelleri de var. Hepsine bakabilirsiniz. Bir tane tuş çıkartıyorum. Blue Switch arkadaşlar bu. Bildiğiniz gibi Blue Switch'lerde birazcık daha fazla ses çıkıyor. Red Switch'te birazcık daha az ses çıkıyor. Arasındaki fark da bu şekilde bu klavyelerin.
Şimdi arkadaşlar sistemimizi yeniden kurduk. Klavyemizi bağladık. Diyelim ki Fortnite oynuyorsunuz. Oyuna girdik. Tamam mı? Oyundayım şu an. Tam ekranımızı aldık. Oyuna gireceğim. Ama maçtan önce susamış olabilirsiniz. Annenizden su istiyor olabilirsiniz. Anneciğim su getirir misin? Dediğinizde hemen burada bir anne belirebilir ve size suyunuzu getirebilir bu şekilde. Sonrasında suyumuzu içiyoruz. Suyumuzu biraz içtik değil mi? Hepsini bitiremedik. Sonrasında buraya koyduk. Ne bileyim nereye koyduk? Hadi şuraya koydun diyelim hadi. Tamam mı arkadaşlar? Sonrasında oyuna daldın falan, böyle oynuyorsun. Oynuyoruz abi. Elim bir çarptı, hop su döküldü. Aa! Klavye battı. Klavye bozuldu mu? Ne oldu? Aga! Aga ne oluyor? Hatta bir daha çarptığınız. Ay bir daha düştü. Tüh. Arkadaşlar görüyorsunuz klavyemizde hiçbir şey olmadı. Ben de şu an ilk defa deniyorum. Ama efsane şey, harbiden bozulmadı. Birazcık daha döküldü. Ay! Tuşlara doğru arkadaşlar bakın, yemin ediyorum size. Vallahi hiçbir şey olmadı ama buralar battı. Burayı bir temizleyelim hemen, bir saniye bekleyin, bunu planlamamıştık. Evet arkadaşlar sıkıntı yok, hemencilik temizliyoruz ortamı. Yalnız bayağı ıslattım, görüyorsunuz göl oldu her yer. Yani yapmacık değil arkadaşlar, beni tanıyorsunuz. Ben yalan dolan söylemem. Yapmacık video çekmem. Bizde her şey gerçek. Burası Survivor. üç yüz T L civarlarında yani değişiyor. İndirim koduyla daha da indirim alabilirsiniz. Aşağıya link bırakacağım. Aşağıdaki linkten size kalmış arkadaşlar. Eğer ürünü beğendiyseniz fiyat performans ürünü. Şimdi gireceğiz. Bakacağız çalışıyor mu çalışmıyor mu. Evet arkadaşlar oyunuma girdim. Bakın tuşlara basıyorum. M çalışıyor. Haritamızı açtık. Nereye atlayalım aga? Atlıyorum şu an arkadaşlar. Klavyenin şu an M tuşu çalışıyor. W'su çalışıyor. Bütün tuşları <laughs> çalışıyor. Ben açıkçası çok eğlendim. Bu tarz biliyorsunuz ki ben sponsorlu içerikler hiç çekmiyorum neredeyse yani. Çünkü arkadaşlar bize çok fazla sponsor teklifi geliyor. Ama ben kabul etmiyorum. Sizler için en iyi ürünleri sadece burada sunuyorum. Haberiniz olsun. Bu videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum. Cansınız. Şimdi buraya atladım Hasan. Bayağı kişi var yalnız. Şimdi onların içinden geçmiyor muyuz? Abi sesi harbiden tam bir gamer sesi. Arkadaşlar seslere bakın. Yalnız polis evinizi basabilir. Haberiniz olsun. Burada. Öldü bir. Öldü iki. İşte bu. Oyuncu muyuz be Hasan? Ne diyorsun? Ama sesler gaza getiriyor ha, değil mi? Arkadaşlar bak. Rahatlatıcı Fortnite videosu. Yok mu bir winimiz? Hasan altımı kırdı. Nereden o altımı kıran? Öldüm ya. Aga be. Oğlum adam hile gibi taradı bizi ya. Neyse arkadaşlar, umarım video izlerken eğlenmişsinizdir. Klavyemiz hala ıslak görüyorsunuz. Yavaş yavaş kuruyor ama bozulma vesaire olmadı. Su geçirmiyor. O yüzden içiniz rahat olsun. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir diyorum. Bugünlük benden bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere. Buradan kanalıma abone olun. Buradan diğer videoları izlemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.